Avrupa Ligi özele hoş geldiniz. Beşiktaş Sporting Lizbon'la karşılaştı. İlk maçında İskender Bey deplasmanda 1-0 yenmişti temsilcimiz. İkinci maç Atatürk Olimpiyat Stadı'ndaydı. 1-1 beraberlikle sonuçlandı. İbrahim Üzülmez, Beşiktaş eski kaptanı İbrahim Üzülmez ve Ali Ece ile birlikte bu karşılaşmayı değerlendireceğiz. Fenerbahçe'de Celtic'le karşılaşacak biliyorsunuz. 22.05'te başlayacak maçta. İbrahim Üzülmez hoş geldiniz kaptan.
Hoş bulduk.
Hemen girelim. Nasıl bir maç bekliyordunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Maç öncesinde söylemiştim. Beşiktaş'ın saha içerisinde Fenerbahçe derbisinin hangi tarafında olacaktı? Rehaveti içerisinde mi? O maçta maçı kazanmış ve güveni içerisinde olan bir Beşiktaş takımı olacaktı. İlk yarıya baktığınız zaman rehaveti içerisinde olan Beşiktaş takımı oldu. Maalesef kötü oynadı ilk yarı. Rakibi alan bıraktı. Konsantrasyondan uzak bir performans gösterdi Beşiktaş takımı ilk yarı. Kanatlardan gelen bir rakibe karşı daha ciddi oynaması gerekiyordu. İlk golü yedi. Pozisyonları da var rakibin. Değerlendiremedi. İkinci yarıya baktığınız zaman işte Beşiktaş bu diyebileceğimiz Beşiktaş takımı görüntüsü ortaya çıktı. 55'ten 70-71. Dakikaya kadar iyi oynayan Beşiktaş takımı vardı. İkinci yarı Gökhan biraz daha sazı eline aldı.
Oğuzhan Necip değişikliği.
Değişiklik. Tabii o değişiklik bazen olumsuz anlamda sahaya yansıyabiliyor. Çünkü çok fazla hücum oyuncusuyla gol pozisyonu arıyorsunuz, goller arıyorsunuz derken geride pozisyon verebilirsiniz. Ama Beşiktaş takımı bunu çok fazla rakibe hissettirmedi. Bir iki gol pozisyonu var Sporting'in ama Beşiktaş'ın da var. İkinci yarı Beşiktaş takımı Oğuzhan değişikliğinden sonra biraz daha ileriye doğru rakibi iten bir görüntü içerisindeydi. Hücum anlamında önemli işler yaptı. Gökhan her zamanki gibi iyi oynadı. Oğuzhan oyuna girdikten sonra takımı ileriye taşıdı. Bu çok önemlidir. Pas trafiğini biraz daha arttırdı. Ama Beşiktaş takımını şunu söyleyeyim. Bu Atiba'ya Allah nazarlardan saklasın. Atiba'ya Beşiktaş takımında eğer olumsuz anlamda bir sakatlık inşallah yaşamazsın. Yaşarsa sıkıntı yaşar. Çünkü takımın defansif anlamdaki bel kemiği Atiba'dır.
Alternatifi de olmayan futbolcu.
İkinci bölgesinde Atiba'dır. Yani Beşiktaş takımı için kazanamıyorsanız kaybetmeyeceksiniz. Rakibinden 3 puan öndesiniz. Kaybetmedi. Yani bu pencereden baktığınız zaman Beşiktaş takımı için çok da kötü sonuç olduğunu düşünmüyorum ben.
Ali Ece.